Hmm. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C S bir nokta altı nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a gidiyoruz. C S bir nokta altı beş yazın. altı indir diyoruz arkadaşlar. Karşınıza çıkanı tıklayın arkadaşlar. Burada özellikle falan yazıyor. Virüsüz bir nokta altı falan böyle şeyleri sallayın onları. Ee, Windows sekiz falan, Windows falan bunları yazıyor. Counter Strike bir nokta altı indir değil arkadaşlar. Zaten çok kısa indiriliyor. beş altı dakika böyle civarlarında. O da şeyiniz yüksekse, internet hızı yüksekse. Böyle arkadaşlar indirildiği zaman geliyorsunuz indirilenlere. C S durağı C S on altı basıyorsunuz. Dizini çıkar. Masaüstü. Tamam diyorsunuz. Buradan böyle yükleniyor arkadaşlar. Böyle bekleyelim hemen. Ben burayı bir keseyim. Evet arkadaşlar, indirildi. Hemen şöyle buradan çıkıyoruz. Buradan da çıkın. Burada kalsın. Sonra Counter Strike buna basın. Zaten tek bu geliyor oraya. Evet deyin. İleri deyin. İleri deyin. İleri deyin. İleri ileri. Kurun deyin. Hiçbir şey basmadan, hiçbir şey, hiçbir ayarını oynamadan hemen ileri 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 kurun deyin. Burada kuruluyor. Kurulduktan sonra arkadaşlar bu çıkacak. Oyuna girip oynayabilirsiniz. yüzde yüz çalışıyor arkadaşlar. Gerçekten çalışıyor. Ee, bugünkü videomuz bu kadardı. Daha çok böyle indir, indirilmesi gereken videoları, oyunları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.